Güzel insanlar merhaba. Yeni yoruma hoş geldiniz. Bundan sonra her pazar bir programla karşılaşacağız. Pazar günleri size Amerikan toplumu, Amerikan siyaseti, ekonomisi ile ilgili konvansiyonel medyada konuşulmayan konuları anlatmaya çalışacağım. Tabii ki benim perspektifimden anlatacağım. Çoğunlukla sosyal medyada dönen, daha sonra daha çok geç vakitlerde sosyal medyadan konvansiyonel medyaya taşınan konular bunlar. Ama işte Amerika'nın si- toplumunda, siyasetinde, ekonomisinde daha derinden konuşulan, derinden konuşulan ve Amerika'yı iyi tanımayan insanların çok da anlamayacağı, bilmeyeceği isimlerin konuştuğu konuları gündeminize getireceğim. Böyle bir çabam olacak. Her pazar sabah kahvaltıya oturduğunuzda eşinizle, dostunuzla veya arabanızda giderken açıp dinleyebileceğiniz Amerika'da neler olmuş o hafta onu anlatacağım. Yani bu bir e, güncel programı ya da haber programı tadında olmayacak. Tartışmaları, isimleri, konuları anlatacağım. Biraz Amerika'nın e, perspektifinden, Amerikalıların perspektifinden dünyayı anlatmaya çalışacağım. Bu onlardan biri. Programın adını Derin Amerika koymayı düşünüyorum. Amerika'da çok büyük tartışmalar oluyor. Amerikan siyasetini bilmeyen insanların, özellikle de e, immigrantların, yani göçmenlerin, Amerika'ya beş on sene önce gelen göçmenlerin anlamayacağı, anlayamayacağı tartışmalar, espriler, şunlar bunlar. Bunları anlatacağım. Ben nereden anlıyorum? Çünkü ben bu işin dersini veriyorum. iki bin yılından beri de Amerika'dayım. Siyasetin bir neredeyse ortasındayım. Amerikan gazetelerinde köşe yazıları yazdım. Siyaseti sosyal medya üzerinden tartışıyorum. Kom- konvansiyonel medyada, C N N'de, C N B C'de, A B C'de olmayan e, Amerikalıların alabildiğine kavga ettiği konular. Mesela son zamanlarda e, Amerikan sahanda, MAGA'da müthiş bir yaralma var. Bunu anlatacağım bu programda. Her zaman olduğu gibi bir hatırlatayım. Hatırlatmalar olmayınca insanlar genelde unutuyor. Kanal gayet iyi gidiyor. Desteğiniz için çok teşekkürler. Ama daha çok aboneye ihtiyacımız var. Bu algoritmaları, YouTube algoritmalarını yırtıp yukarı doğru çekmek için ihtiyaç bu. Çok önemli. Yorumlarınıza ihtiyacım var. Bunları okuyorum gerçekten. Ondan sonra eğer imkanınız varsa katıl butonundan ya da Patreon sayfamdan destek verebilirsiniz. Verirseniz çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi bu işi biraz daha yoğun ve sıkı, hemen her gün bir video ya da bir canlı yayınla karşınıza gelmeye çalışıyorum. Çünkü bu YouTube algoritması ile ilgili bir şey. Ne kadar çok video koyarsan o seni o kadar çok öne çıkarıyor. Yani Ortalama yorumculardan daha çok şey bildiğimi düşünüyorum. Ama her günde her şeyi anlatayım diye böyle bir gayretim yok. Esasen benim tercihim şu. altı ay önce söylüyorum, altı ay sonra çıkıyor. Esasen bundan daha çok hoşuna, hoşuma gidiyor. altı ay sonra çıkıyorum, bak ben söylemiştim diyorum. Ama maalesef e, YouTube algoritması böyle çalışmıyor. altı ay önce Emre Uslu söylemişti ya da iki sene önce şu videoda bu konuyu anlatmıştı gibi bir şey çıkmıyor. Dolayısıyla mecburen güncele kayıyoruz. Güncelin üzerinden e, her gün bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Umarım takdir edersiniz. Bir de bizim cenahtan ne kadar daha çok ses olursa o kadar daha çok insana ulaşma imkanımız olur. Onun için de e, sadece ben değil, diğer sözü olan, mikrofonu olan, mikrofonu olan herkesin üç kişi beş kişi demeden buraları doldurması gerektiğine inanıyorum. Bunu bir misyon olarak yapıyorum. Eğer siz de misyona inanıyorsanız bu misyona abone olursanız, destek verirseniz katıl butonundan veya Patreon'dan çok memnun olurum. O halde başlayalım. Amerikan toplumunu ve siyasetini dışarıdan izleyen, olaya son derece yüzeysel bakan bir insan ki mültecilerin çoğu böyle bakarlar. Amerika'da iki tane siyasi parti görürler. Demokratlar, Republicanlar. Ee, Demokratlar gider, Republicanlar gelir, Republicanlar gider, Demokratlar gelir. Cumhuriyetçiler arasında siyaset bu kadar basittir, yüzeyseldir ve sıkıcıdır gibi görünür. Özellikle de bir köşede pizzacıysan, öbür köşede Amazon Flex dağıtıyorsan, hayatın içerisindeysen ve hiç bu işleri tartışmıyorsan, Amerikan siyaseti ne kadar sıkıcıdır. Amerika'da hiçbir şey olmuyor kardeşim. Türkiye olsa her gün onlarca skandal oluyor ama burada toplum çok sıkı filan diyorsan Amerikan toplumunu tanımıyorsundur. Amerika'da siyasetin ne kadar aktif, ne kadar boğaz boğaza gittiğini, günlük o kadar çok gelişmenin olduğunu görmüyorsundur. Mesela MAGA'daki son yarılmanın Amerika'nın hatta dünyanın geleceğiyle ilgili ne kadar iyi, ne kadar önemli bir yarılma olduğundan haberin bile yoktur. Sen Leyla gibi Amerikan sokaklarında dolaşırken veya Avrupa sokaklarından Amerika'yı izlerken aslında dünya değişiyordur, haberin yoktur. İşte bugün size değişen bu dünyanın sizin görmediğiniz tarafını anlatacağım. MAGA biliyorsunuz, Make America Great Again, Donald Trump'ın iki bin on beş yılında adaylığını açıklarken başlatmış olduğu bir sivil hareket ya da bir siyasi hareket, movement diyoruz biz buna. Make America Great Again. Bu Amerika'da özellikle sağ, cumhuriyetçi sağcıların daha sağa kaymasını sağlayan Donald Trump'ın popülist sağ diyebileceğimiz bir siyasi hareketiydi. Cumhuriyetçi Parti'ye geldi.
oturdu. Bunun geçmişi de var. Tea Party örnekleri var. Ondan sonra evangeliklerin çalışmaları var. Bir sürü örnekleri var ama o kadar derine gitmeyelim. MAGA'dan alalım ve MAGA Amerikan sağını e, esir aldı resmen. Donald Trump şeye çıktığında iki bin on yedi yılında ön seçimlere çıktığında en güçlü adayın Jeb Bush olduğu, Bush Dynasty'sinin, Bush ailesinin Florida e, valisi oğlunun Jeb Bush'un kazanacağı bekleniyordu. Hatta ben Florida'da hocayken bizim bölüm başkanı mesela Jeb Bush'un şeyini e, yapmaya çalışıyordu, yazmaya çalışıyordu biyografisini. Çünkü Jeb Bush'un gelecek Amerikan başkanı olacağına o kadar inanılıyordu. Amerikan establishment'ı da buna inanıyordu. Jeb Bush geldiğinde zaten yüz milyonlarca dolar zaten para toplamıştı. Amerikan siyasetinde para toplamak, para toplayabilmek çok önemli. Ama Donald Trump bu sağa daha sağa çekerek, şöyle düşünün. Türkiye'de Ümit Özdağ gibi düşünün. Ama Ümit Özdağ'dan daha yetenekli, daha popüler ve daha organizatör bir kişilik. Ümit Özdağ ne yapıyor? Milliyetçileri daha sağa çekerek aslında milliyetçi alanı boşaltıyor. Ama bu böyle düşünün. Donald Trump işte Ümit Özdağ'ın yaptığını iki bin on yılında yapmaya çalıştığını iki bin on yılında çok on altı yılında çok başarılı bir şekilde yaptı. Ve iktidara geldi. İktidara geldikten sonra tabii ki ilk döneminde büyük bir direniş vardı. Donald Trump'ın iktidara geldiğinde kime karşı geldi? Establishment'e karşı. Washington bir bataklıktır, bataklığı kurutmaya geliyorum dedi. İlk defa bu Amerikan toplumunda e, şeyde e, Amerikan sağında şöyle bir anlayış vardır. Bunu e, çoğu insan, bu işi bilmeyenler bilmezler. Amerikan sağı, özellikle cumhuriyetçiler devletin karşıtıdır. Federal devletin karşıtı, karşıtıdır. Mesela e, Reagan, Ronald Reagan'ın en ünlü sözlerinden birisi şudur. İngilizce'deki en tehlikeli, en kötü dokuz kelime şu, şudur der Ronald Reagan. Ben devletten geliyorum, işini çözeceğim. <laughs> Demek İngilizce'deki en tehlikeli budur der. I'm from government, I'm here to help you. Sözün en tehlikeli e, söz olarak kapılır. Yani devlete karşıdır. Şöyle bir ülke düşünün. Devlettir problem kardeşim deyip devletin başkanı olunan bir şeydir Amerika. Dolayısıyla devletin kutsandığı, Türk mantığıyla anlayamazsınız. Devletin kutsandığı bir ülke değildir. Devletin problem olarak algılandığı, Washington'ın bataklık olarak algılandığı bir yerdir. İşte Donald Trump çevreden merkeze, Washington'a bataklığı kurutmak üzere gelen bir şeydi.
bir e, hareketti. Bu hareketin en önemli merkezleri Bible Belt dediğimiz ya da işte Kırmızı Amerika diyebileceğimiz Amerika'nın Republican e, Cumhuriyetçi eyaletleriydi. Kentucky'si, Texas'ı, ondan sonra Tennessee'si, İç Amerika diyebileceğimiz derin Amerika çoğunlukla İncil okuyan, muhafazakar değerlere inanan, aileye inanan ama kıyı şeritlerindeki böyle light Amerika, mavi Amerika'ya karşı olan, hatta onlardan nefret eden kısmen insanlardan oluşur. Şu anda başkan yardımcısı olan J D Vance işte bu İç Amerika'dan gelen bir yer. İç Amerika'da şöyle düşünün. Mesela İç Amerika'nın <coughs> kuş uçmaz kervan geçmez yerleri vardır. Appalachian Mountain dedikleri, ta Virginia'dan başlayan aşağı doğru giden, Kentucky'ye doğru giden, bu Ohio'nun oralara doğru çıkan bir dağ silsilesi vardır. Şöyle düşünün burayı, Burdur gibi bir yer, tamam mı? Muhafazakar, Türk, çiftçi, yalnız, kimseden haberi yok. Ondan sonra bunlara bir de e, opium krizi ekleyin, işte üstüne işte drug ekleyin, uyuşturucu ekleyin. <coughs> Tamamen böyle bir, bitmiş. Mesela Amerika'da şöyle bir kavram vardır, hillbilly diye. Yani Türkiye'deki kro anlamına gelir. Tamam mı? Hillbilly. Bir de e, şey e, redneck, kırmızı enseli demek. Yani Türkiye'deki tam anlamıyla karşılığı kro'dur. <coughs> Bu J D Vance şu anki e, Amerika'nın başkan yardımcısı, işte o kroların arasından çıkıp gelen bir adam. Bir kitap yazmıştı Donald Trump geldiğinde. Donald Trump'ı faşist olarak tanımlıyordu. Hillbilly Elegies gibi bir kitabı vardı ve oradaki Hillbilly e, şeylerindeki, o kasabalardaki e, kroların hayatını anlatan ve orada hayatın ne kadar zor olduğunu anlatan şeydi. Hakikaten öyledir. Ben mesela West Virginia'ya gittim. Hayret ettim. Hala şoklardayımdır mesela. Amerika gibi dünyanın en zengin ülkesinde hemen çok da uzakta olmayan Washington'a beş altı saat uzaklıkta, çok da uzakta olmayan tamamen yıkılmış, tamamen berbat, Afganistan'dan bile kötü şehirler vardır Amerika'da. İşte oradaki insanların merkeze doğru, merkeze olan öfkesini mobilize eden hareketin adıdır MAGA. Bunlar muhafazakardır, kiliseye giderler, aile değerlerini önemserler. Özellikle bunun karşısındaki e, ekip kimdir? Solcular. Solcular daha çok şehirlidir, kırsal kesimlerden gelir, metropol çocuklarıdır. Bu metropol çocukları devletin kendilerine hizmet etmediğini, e, devletin özellikle e, corporate'ların, zengin iş adamlarına hizmet ettiğini, onlardan daha az vergi, vergi aldığını düşünerek devletin müdahil olmasını söyler. Bunlara da progresifler denir. Bunlar kimlerdir? İşte A O C dediğimiz, ondan sonra e, Mamdani gibi çizgisini ya da işte Bernie Sanders çizgisini çeken iki uç gibi düşünün. Tamam. Bu iki uçtakilere de, bu uçtakiler yani solcular, e, sosyalistler de dünyaya duyarlı, dünyayı anlayan, dünyaya aydınlık, dünyaya uyanık, böyle. Yani Türkçe'ye çeviriyorum İngilizce'de. Woke dedikleri uyanık olan, yani bilinçli olan, bilinçli olan kesimler vardır Amerika'da. Özellikle iki bin yıllarında başlayan çizgi diziler, çizgi filmlerle başlayan duyarlı toplum yetiştirme hikayesinin getirdiği gay haklarına, çevreye, hayvanlara, diğer insanlara, dünyanın diğer ülkelerinde olan açlıklara, krizlere filan duyarlı olan, Gazze'de olanlara duyarlı olan insanlar. Bunlara da woke derler. Bunların takip ettiği şeye de wokeizm derler. Yani duyarlılık. Şimdi Amerikan toplumu işte bu iki çizginin arasında yarılmış durumda. Wokeizm ve anti-wokeizm. Woke'lara karşı, duyarlılığa karşı. Duyarlılığın nesi kötü olabilir diyebilirsiniz. İnsanın çevre duyarlılığı, diğer insanlarla empati kurması, Gazze ile ilgilenmesi, Myanmar'da nelerin olduğunu görmesi, ondan sonra mültecilerle ilgili duyarlılık olması insanda, insan doğasının gereği değil midir? Nesi kötü diyebilirsiniz. Böyle bir şey ama işte bu duyarlılık aynı zamanda neyi beraberinde neyi getiriyor? Gay hakları, lezbiyen hakları, mesela gaylerin, lezbiyenlerin spor karşılaşmalarında e, mesela bir lezbiyenin bir kadınla dövüşmesi filan, bunlar e, tartışma yaratıyor. Çünkü toplum değişiyor ve buna karşı toplum bölünmüş durumda. İşte MAGA bu wokeizmin karşısında bir yerde duruyordu. Ta ki ne zamana kadar? Gazze'deki krize kadar. Gazze'de aslında şöyle söyleyeyim, bu derin Amerika'nın, beyaz Amerika'nın içten içe ve alttan alta bir antisemitik duygusu vardır. Yahudilerin Amerikan toplumundaki başarısını, öncül rollerini Hollywood'daki, sinema sektöründeki, üniversitedeki, ondan sonra ekonomideki, devletteki başarılarını ve doğrusu devleti de başarıya götürmelerini çoğunlukla çekemezler. Ve Amerika'nın, özellikle iç Amerika'nın, kırmızı Amerika'nın geriye doğru gitmesinin nedeninin bu wokeizmle Yahudilerin koalisyonunun olduğunu düşünürler. Bible Belt, e, İncil kuşağı Amerika'sı. E, alttan alta bu şeydir ama Amerika'da antisemitizm çok yoğun bir şey ya böyle bir kötü bir e, algısı olduğundan dolayı, eğer antisemitiksen iş bulmanda zorlanacağından dolayı, hayatta senin alanının daral- daralacağını bildiğinden dolayı filan insanlar çoğunlukla böyle boynunu eğerler ve antisemitik olmamaya çalışırlar. Ama alttan alta mesela özel sohbetlerinde konuştuğunda Yahudileri sevmezler. Fakat bu Gazze olayı bambaşka bir şey e, ortaya çıkardı. E, Gazze'de olanlar özellikle Amerikan toplumunda önde gelen isimler vardır. Mesela radyo talk show hostları, televizyon selebritileri, gazete köşe yazarları filan, bunlar bir pozisyon aldılar. İsrail'in yanında pozisyon aldılar. Konvansiyonel medyanın ağ, ağ, ağ babaları. Buna karşı özellikle sosyal medyanın sağ geleneğinden gelenler dedi ki dur bir dakika ya. Biz dedi MAGA ne demekti? Make America Great Again. Amerika'yı yeniden iyi yap. Amerika'nın, Donald Trump'ın mottosu neydi? America First. Öncelikle Amerika. Tamam. Şimdi Gazze olayı olunca Amerika'da özellikle yönetimin üzerinde etkili olan bazı isimler, bazı figürler ne olursa olsun İsrail'i destekliyoruz deyince bunlar dedi ki dur bir dakika ya. Hani biz America First'tik? Önce Amerika, sonra bu kesimler evet biz America First'tük, yani MAGA'nın içinde oluyor bir şeyler. Yani İsrail'i destekleyenler ve İsrail'e karşı çıkanlar. Tamam ama İsrail'i desteklemek aynı zamanda Amerika'yı desteklemektir diye bir argüman geliştirdiler. Onlar dediler ki hayır ya, sen İsrail'i destekliyorsun diye biz bütün dünyada yalnız kaldık. Böyle saçma şey olur mu? O zaman şunu sorgulamaya başladılar. Dediler ki sizin aslında loyalty'niz, yani sizin aidiyet duygularınız İsrail'e. Sizin için İsrail first, America first argümanı sadece bir cover, sadece bir maske. Siz aslında bunu diyorsunuz dediler. Şimdi bunun üzerinden bölünmüş durumda Amerika. Şimdi Donald Trump haliyle bu koalisyonu bir araya getirdiğinden dolayı bölünmüş durumda. Şimdi bazı isimler vereceğim. Bunların en, ön, en önde gelenlerinden birisi Nick Fuentes diye bir, bir çocuk. Yok bu değil. Bu, bu Ben Shapiro. Bu o, diğer kesimin adamı. <coughs> Nick Fuentes. Bu çocuk yirmi yedi yirmi sekiz yaşında. Şu anda Amerika'da en çok konuşulan, hakkında en çok haberler, yorumlar yapılan birisi. Bu bir antisemit, semite bir şey. Yani ne olursa olsun Yahudilere bağlayan ama oldukça da ikna edici argümanlar üreten bir çocuk bu. yirmi yedi yaşında, yirmi yedi yaşında başladığında, esasen hayata başladığında şuradan geliyor hayatı. Şu adamla birlikte başlıyorlar.
Bu da Ben Shapiro. Ben Shapiro e, Yahudilerin, e, İsrail lobisinin starlarından, yıldızlarından birisi. Ben Shapiro Daily Wire diye bir e, web sitesi yapıyor, bir medya platformu var. Ve çoğunlukla bu süreçte özellikle muhafazakarları, Yahudiler Amerika'da çoğunlukla liberallerden yana oy kullanır ve demokrattır çoğunlukla. Onun için de ama Ben Shapiro ve e, Mark e, Levin diye birisi daha var. Onu almamışım fotoğrafa. Şimdi Mark e, Ben Shapiro ile e, Nick Fuentes aslında bu muhafazakar çevrelerin içerisinde birbiriyle çalışıyordu. Fakat Nick Fuentes'in anti-İsrail görüşleri nedeniyle Ben Shapiro Nick Fuentes'i oyun dışına itmek istedi. De-platform etti. Yani YouTube'dan, ondan sonra Twitter'dan ve bilinen sosyal medya e, faaliyetlerinden attı bu çocuğu. Bu çocuğu yok saydılar. Hatta özellikle de Virginia'da bir protesto eylemi oldu. Bu sağcı bu çocuk, işte bu Nick Fuentes dedim. Dediğim gibi anti-Semite bir çocuk. Açıktan Yahudi düşmanı birisi. Ee, çok da şey olduğunu düşünmüyorum. Yani credible bir adam olduğunu düşünmüyorum işin doğrusu. Birkaç videosunu izledim. Şimdi bu çocuk özellikle bu sağcılardan e, yana burada e, immigrantları atmak istiyor. E, ama özellikle de Amerika'da temel sorunun orantısız, orantısız bir şekilde medyada, Hollywood'da, akademide, devlette ve her etkili kurumda Yahudilerin olmasının temel sorun olduğunu ve bunların oryantasyonunun Amerika'yı öncelemediklerini, İsrail'i öncelediklerini ve Amerika'nın sürekli İsrail'in bütün kötülüklerine rağmen İsrail'i desteklemesinin nedeninin bu olduğunu ve İsrail lobisi olduğunu, Yahudi lobisi olduğunu söyleyen, savunan bir çocuk bu. Bu dolayısıyla deplatform edildi. Yani platformlarda yer almadı. Bunun bir tek istisnası vardı. Bir yer vardı. Orada YouTube'lar yapıyordu. Ama daha sonra Rumble diye bir yer var. Rumble'da benim de bir hesap açtım. Rumble özellikle bu Twitter solcular sağa sola kapatınca bu muhafazakarların açmış olduğu bir video platformu. YouTube gibi, YouTube'un alternatifi. YouTube'un filan yasakladığı isimler hep oralara gittiler. Oralardan yayınlar yaptılar. İşte bu Nick Fuentes denilen bu çocuk yirmi yedi yaşında şeylerden atılınca, platformlardan atılınca sanırım üniversiteyi de yarım bırakmak zorunda kaldı. Üniversitedeki bu sağcı faaliyetlerinden dolayı kendisini Rumble'a attı ve Rumble'da şu an itibariyle bu çocuk on üç yirmi beş yaş arasındaki Amerikan gençliğinin en fazla izlediği ve en fazla onayladığı çocuk şu bu.
Şu anda beş altı milyonluk şeyi var, takipçi kitlesi var ve bu acayip platform, acayip bir şeyi var, etkisi var Amerikan gençliğinde ve Amerikan gençliğini tamamen İsrail karşısında bir yere durduruyor ama dolduruyor ama sadece İsrail karşıtı değil. Mesela bu tamamen Amerika'nın siyahilere olan karşıtlığını da şey yapıyor. Bir insanın e, sadece beyazların beyazlarla evlenmesi gerektiğini söylüyor. Tam anlamıyla ırkçı bir çocuk yani. Çok yani sevilir, sevimli bir tarafı yok. Zaten onu tehlikeli kılan da bu. Özellikle on üç yirmi beş yaş arasındaki gençlerin önemli oranda bunu takip etmesi ve bunun argümanlarını şeye taşıması, e, merkez medyaya taşıması şöyle bir soruna yol açtı. Bunu mecburen platform vermek zorunda kaldılar. Şöyle bir fotoğraf var. Şimdi bu, bu fotoğrafta sağda görünen gömlekli kişi Tucker Carlson diye birisi. Tucker Carlson çok bilinen, Amerika'da en etkili, en e, çok izlenen televizyon e, yıldızlarından birisi bu. Şunu kaldırayım. Tucker, ben Amerika'ya geldiğimde iki bin bir yıllarında Tucker Carlson'ın C N N'de bir programı vardı. Crossfire diye muhafazakarları e, temsil ediyordu orada. Daha sonra Fox T V, Fox News'in prime time'daki sunucularından birisi oldu ve en son Fox News'ten atıldı. En son YouTube'da ve e, Twitter'da e, programlar yapıyor. Putin'le e, program yaptı. Ondan sonra şey yaptı. Tucker Carlson birisiyle konuşunca olay oluyor tabii ki. Tucker Carlson daha sonra işte bu nedenle Nick Fuentes niye bu kadar gençler arasında yaygın diye genç Nick Fuentes'e oturdu, karşısında konuştu. Her şey ondan sonra başladı. Bu arada şu kadını da göstereyim. Bu da Candace Owen diye yine Daily Wire, Daily Wire tarafından Daily Wire'da çalışan eski muhafazakarlardan birisiydi. De, bu Ben Shapiro'nun. Bu da İsrail olaylarından sonra İsrail'e mesafe koyup bu da aslında antisemitik bir şeye dönüştü, figüre dönüştü. Şimdi burada bu üçlüsü, bu üçlü var. Tucker Carlson, ondan sonra Nick Fuentes, ondan sonra Candace Owen birdenbire sağı sarstılar. Donald Trump'a karşı çıktılar. Sen bu İsraillileri oldukça çok destekliyorsun ama bu desteğin e, Amerika'ya hiçbir faydası yok. Sen İsrail First'ün Yahudi lobisi tarafından satın alınmış bir adamsın dediler. Bu bundan sonra tabii ki Donald Trump sarsıldı. Bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Bu Donald e, Tucker Carlson'la Nick Fuentes'in e, söyleşisinin çok da sorun olmadığını söyledi ama yeni bir hikaye daha başladı son zamanlarda. Herkes Tucker Carlson'ın Nick Fuentes'le niye söyleşi yaptın diye eleştirirken Nick Fuentes çıktı dedi ki ya bir, bir saniye dedi ya. Aslında dedi daha bugünlerde Tucker Carlson dedi benden rol çalmaya çalışıyor dedi.
Aslında light bir anti-Semite olarak benim sözümün önünü kesmeye çalışıyor. Bu bir stratejidir dedi. Yani millet beni takip ettiğinden dolayı Tucker Carlson birçok yerde yanlış yaptı. otuz yıldır medyada şimdiye kadar hep establishment'la birlikte hareket etti. Ee, Swamp'ın yani bataklığın parçasıydı ama şimdi geldi baktı ki trend benim açtığım kanaldan insanlar beni izliyor, bana hak veriyor. Ama baktı ki benim kanaldan şey yapıyor, o zaman benden rol çalarak aslında bu olayların üstünü örtmek istiyor. Aslında geliyor konuşuyor, Nick Fuentes aşırı sağcı, o ırkçı birisi, Yahudi düşmanı birisi ama doğru olan benim diyerek aslında light sağcılık diye bir kavramla Tucker Carlson'a yüklenmeye başladı. Bu tartışmalar burada devam ediyor. Bunun işte karşısında da ne oluyor? Bernie Sanders var, Alexandria Ocasio-Cortez var. Ondan sonra diğer de e, Mamdani var. Mamdaniler tabii ki Young Turk diye bir grupta var. Young Turk'ün başında da Cenk e, diye bir çocuk var, Türkiye'li ve ha, bunun karşısında bir de Hasan Pike, Pike, e, Hasan Pike diye birisi var. Yani Amerika'da çok ilginç bir şey var. Amerikan sağını, progresif sağı domine eden üç dört isimden ikisi aslında Türkiye kökenli. Birisi Hasan Pike, diğeri de Cenk Uygur. Gerçekten çok ilginç. Bunlar da tamamen anti-İsrail karşıtı, tamamen progresif sağcı, progresif, e, progresif solcular. Ve bunlar da diyorlar ki Amerika'da devlet yeterince büyük, devlet zenginlere hizmet eden bir yapı. Onun için devletin e, sosyal e, reformları daha öncelemesi gerekiyor. Biraz daha Mamdani çizgisinde. Mesela Mamdani kazan, Mamdani'nin kazanmasında özellikle Hasan Pike'ın filan buralarda yapmış olduğu Twitch yayınları, YouTube yayınlarının oldukça etkisi var. Yani Nick Fuentes sağda, sağda ne kadar şeyse, etkinse Hasan Pike da solda o kadar etkin bir YouTube yayıncısı. Amerika dediğim gibi önce sağ ve sol olarak bölünmüş durumda, özellikle bu sosyal medya çağında. Ama asıl da sağ, MAGA'nın çatlaması, MAGA'nın çatlamasının da Amerikan managerial class dediğimiz özellikle Yahudiler ve Yahudilerin karşısında derinlemesine bir çatlaması, Amerika'nın özellikle de geleceğinin, Amerikan toplumundaki bu tartışma tartışmasız ilk önce İngiltere'ye sıçrar, sonra Avustralya'ya sıçrar, sonra Avrupa'ya sıçrar. Bu hep böyle olmuştur. Önümüzdeki günlerde zaten sağın yükseldiğini biliyoruz ama sağın sağıyla orta sağ sağıylabilecek yerlerde artık ayrılmaların olduğunu ve özellikle de Yahudi karşıtlığı nedeniyle büyük bir yarılmanın olduğunu kayıtlara geçireyim. Amerika'da bunlar konuşuluyor. Çok ama çok böyle sıcak kavgalar var. Yani Amerika'daki kavgalar Türkiye'dekine benzemez. İnsanlar gidip birbirini öldürmeye çalışıyor. Bu Nick Fuentes'i öldürmek için evinin önüne geldiler biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz tabii. Evini bastılar. Kameralarda görüntü. Ondan sonra zor kurtardı kendisini. Bunun yanında Nick Fuentes'in belki biraz daha Nick en sağdaysa biraz daha solunda, sağın ortalarına yakın bir yerde biliyorsunuz Charlie Kirk vardı. O da üniversitelerde gençleri muhafazakarlaştırmak için, çünkü üniversitenin, üniversitelerin gençleri liberalleştirdiğini düşünüyorsa Amerika Turn, Turning Point America diye bir organizasyon başlatmıştı Utah'ta. Onu da vurdular biliyorsunuzdur. O kısmını biliyorsunuzdur. İşte şu anda onun yerinin kimin dolduracağı tartışması var. Özellikle Charlie Kirk'ün vurulmasından sonra Nick Fuentes'in yıldızının oldukça parladığı ve Nick Fuentes'in de özellikle gençleri antisemitik çizgiye, ırkçı bir çizgiye doğru e, kaydırdığını ve bunun özellikle Amerika'da yaşayan mülteciler açısından özellikle öncelikle Yahudiler, daha sonra Müslümanlar ve daha sonra da diğer Meksikalı mülteciler açısından oldukça sıkıntılı bir e, düşünce, sıkıntılı bir dünya görüşü olduğunu kayıtlara geçireyim. Şimdilik bu kadar anlatayım. Önümüzdeki hafta Derin Amerika'da yeni bir konuyu daha işleyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın lütfen.